Merhaba arkadaşlar, ben Can. Elimden geldiğince bu dizide bilimsel bilgileri anlaşılır biçimde anlatmaya çalışacağım. Siz de eğer bu videoyu izliyorsanız bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi ve tanıdıklarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. İlk videomda dünyanın oluşumunu anlatacağım. Umarım faydalı bir video olur. İnsanlığın bilim kazanmasından bu yana dünyanın oluşumuna dair birçok teori ortaya atıldı. Bunların büyük bir çoğunluğu çürütüldü ve bize cevap verebilecek bilim gibi bir araç sayesinde gittikçe daha net cevaplara sahip olduk. Evren aklımızın alamayacağı kadar büyüktür. Bundan 13.8 milyar yıl önce oluşmuştur ve büyümeye devam etmektedir. Hatta o kadar hızlı büyüyor ki sonunu göremiyoruz. Biz ilerledikçe bizim hızımızdan daha hızlı uzayan bir yol gibi sonuna yetişmemiz mümkün değil. Bu oluşum Big Bang denen bir patlama ile gerçekleşmiş ve çok sayıda cisim her yöne yayılmıştır. Zaman içinde bu cisimler bir araya gelerek galaksiler, yıldızlar ve gezegenleri meydana getirmiştir. Güneş de bir yıldızdır ve dünyanın yaklaşık 1,5 milyon katıdır. Dünya o zamanlar şimdiki haline hiç benzemiyordu. Çok sıcak, tamamen lavlardan oluşan bir küreydi. Zamanla bu küre soğuyarak dış kısmında bir kabuk oluşturdu. Tam da bu kabuk oluşmuşken Mars büyüklüğünde bir meteor dünyaya çarptı. Çarpışma sonrası saçılan malzemeler bir araya gelerek ayımızı oluşturdu. Bu çarpışma oluşan kabuğu tekrar erimesine neden oldu. 400 milyon yıl sonra dünyaya göktaşı yağmuru başladı. Yüzeyin büyük bir kısmı tekrar eridi.
Bu meteorlar yaşamımız için en önemli madde olan suyu içinde bulunduruyordu. Her meteor az miktarda su taşısa da 20 milyon yıl boyunca bu olayın devam etmesiyle dünyanın yüzeyi suyla kaplandı. Meteorlar suyun gelişinden sonra yaşamın temeli sayılan amino asit, karbon ve proteinlerin dünyaya taşıdılar. Bu maddelerin okyanus içerisinde tek hücreli bakterileri oluşturduğu düşünülüyor. Bu bakteriler güneş ışığını glikoza çevirmekteydi ve oksijen açığa çıkmaktaydı. Bu süreç 2 milyar yıl boyunca devam etti ve atmosferi oluşturdu. 1,5 milyar yıl önce dünyanın kabuğu büyük parçalar halinde kırıldı ve süper kıta Rodinya'yı oluşturdu. Rodinya'nın oluşumu 400 milyon yıl sürdü. 750 milyon yıl önce Rodinya ikiye ayrıldı. Volkanik patlamalar yaşandı. 540 milyon yıl önce okyanuslardaki yaşam oksijen seviyesindeki artış sayesinde tek hücreli bakterilerden çok hücreli organizmalara dönüşmüş durumda. 460 milyon yıl önce güneşten gelen radyasyonu engelleyerek karada yaşamı mümkün kılan ozon tabakası oluştu. 200 milyon yıl önce dünyada dinozorlar görünmeye başladı ve 140 milyon yıl boyunca gezegenin hakim canlıları onlardı. 60 milyon yıl önce 11 kilometre çapında bir göktaşı dünyaya çarptı. Karadan yaşayan çoğu tür gibi dinozorlar da yok oldu. 20 milyon yıl önce gezegenimiz bugünkü haline kavuştu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video ilginizi çektiyse ve devamını dinlemek isterseniz videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bilimle kalın.